Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa aşure yapacak olanlar veya az ölçülü yapmak isteyenler için tam ölçülü çok lezzetli bir aşure tarifim var. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan ayrıntılı olarak görebilirsiniz. 1 su bardağı kuru fasulye ve 1 su bardağı nohutu üzerlerini geçecek kadar su koyup ıslattım. Bunları bir gece önceden hazırlıyorum bu arada. Sabahleyin aşureyi yapacağım. 2 su bardağı aşurelik buğdayımı da yıkayıp hazırladım. Onu da aşure yapacağım tencerenin içerisine aldım. Aşureyi yaptığım tencere 5 litrelik bir tencere bu arada. Onu da belirteyim. Buğdayların üzerini geçecek kadar su ilave ettim. Yaklaşık 1 litre. Ocağa aldım, kapağını kapattım ve onu kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra bir kere bir karıştırdım. Altını kapattım, kapağını da kapattım ve onu da bu şekilde bir gece dinlendirdim. Sabah kalktığımda buğdaylarım çok güzel şişmişlerdi. Onu tekrar altını açtım ve kaynamaya bıraktım. Kuru fasulyemi ve nohutumu da süzdükten sonra düdüklü tencereye aldım. Üzerine geçecek kadar su ekledim ve düdüklü tencerede 5 dakika pişirdim. Benim tenceremde 5 dakikada pişiyor ama markasına göre bunların süreleri değişiyor. Eğer tam süresini bilmiyorsanız, pişirme süresini bilmiyorsanız mutlaka ayrı tencerelerde düdüklüye koymadan haşlamanızı tavsiye ediyorum. Onlar pişerken kuru meyvelerimi hazırladım. 1 su bardağı kuru üzüm, 1 su bardağı küçük doğranmış kuru kayısı, 1 paket de kuş üzümünü ayrı kaplara aldım ve üzerlerini geçecek kadar kaynar su ilave ettim. Bunlar bu şekilde dinlenip bu kötü siyah sularını atacaklar. Daha sonra onları süzdükten sonra aşuremin içerisine ekleyeceğim. Aşurede ayrıca 1 su bardağı fındık ve 1 su bardağı da fıstık kullanıyorum. Onları da hazırladım. Buğdaylarım kaynadı, biraz da suyunu çektiler, böyle iyice pişti. Üzerine 2 litre kaynar su ilave ettim. Suyunu ilave ettikten sonra da bu şekilde bir 10 dakika pişirdim. Buğdayımızı ne kadar iyi pişirirsek, ne kadar böyle özleştirirsek kıvamı o kadar güzel oluyor. Nişastasını salıyor. Ekstra bir şey eklememize gerek kalmıyor. O kaynarken ben içerisine portakal kabuğu aromasını çok seviyorum. Bir tane portakalım vardı. Onun kabuklarını böyle minik minik doğradım. Buzluğa attığınız portakalınız varsa yine aynı şekilde onu da küçük küçük doğrayarak ekleyebilirsiniz. Elinizde yoksa hiç koymaya da bilirsiniz. Kuru fasulye ve nohutumu süzdükten sonra kaynayan buğdayımın içerisine ilave ettim. Bunları da bu şekilde bir 10 dakika daha pişirdim. Bir tane elma kullanıyorum. Elmamın kabuklarını soyduktan sonra küçük küpler halinde doğradım.
İlk önce elmayı ilave ettim içerisine tenceremin. Bakın beyazlaştı böyle, özleşmeye başladı artık. Kuru meyvelerimin suyunu süzüp tekrar bir sudan geçirdim. Daha sonra onları da aşuremin içerisine ilave ettim. Kuş üzümü, kuru kayısı ve kuru üzüm. Minik minik doğramış olduğum portakal kabuklarını ekledim. Portakal kabukları bir acılık vermiyor, hiç tereddüt etmeyin. Çok güzel bir aroma katıyor. 2 diş de karanfil ekledim. Karanfili isterseniz aromasını çok gelsin isterseniz birkaç diş fazla arttırabilirsiniz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra gördüğünüz gibi iyice koyulaştı. Ben içerisine 1 litre daha kaynar su ilave ettim. Malzemelerini de koyduktan sonra bir 15 dakika hepsini birlikte pişirdim. Daha sonra 2,5 su bardağı şeker ekledim. Şekerinizin damak tadınıza göre eklemenizi tavsiye ediyorum. Tadına bakın. Az veya çok gelirse ona göre ilave edersiniz. 2,5 su bardağı benim için tam oldu. Şekerle de bir taşım kaynattıktan sonra en son fındık ve fıstığımı ilave ettim. Onları en son ekliyorum böyle bir yumuşama falan olmasın diye. Üzerine bir tutam çörek otu ve biraz da susam ekledim ben. Bir fiske de tuz ekledim içerisine, böyle az bir şey. Başka sevdiğiniz malzemeler varsa, kuru yemiş falan varsa onları ekstra ilave edebilirsiniz. Bu arada daha koyu kıvamlı seviyorsanız suyunu biraz daha az eklemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca bu aşure de soğudukça biraz daha yoğunlaşıyor, koyulaşıyor. Bu da aklınızda bulunsun lütfen. Biraz ılıdıktan sonra kaselere paylaştırdım. Üzerlerine de fındığı biraz kırıp o şekilde süsledim. Ama siz isterseniz tarçın, Hindistan cevizi veya elinizde nar varsa nar taneleri çok yakışır. O şekilde süsleme yapabilirsiniz. En son kıvamını da gösterip artık videomu bitiriyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için abone olup zili açabilirsiniz. Yeni tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.